Bakın, bu bir Rolex. 5.000 dolar diyelim. Güzel bir saat. Başarıyı gösterir. Bu da bir Patek Philippe. Fiyatı 150 bin dolar. Biri ikinci el araba parası. Diğeri bir ev parası. Neden? İkisi de zamanı gösteriyor. İkisi de İsviçre saati. Aradaki bu 145 bin dolarlık fark tam olarak nerede? Cevap saatin içinde. Gözle bile zor gördüğünüz bir yerde. Bir saati iyi yapan şeyle sanat eseri yapan şey arasındaki o farkı konuşacağız. O görünmez detayın peşine düşelim. Önce Rolex. Şunu netleştirelim. 5.000 dolarlık bir saat ucuz değil. Rolex bir standarttır. Endüstriyel lüksün zirvesi. Rolex saat üretir. Fabrikasyon yapar. Yılda yaklaşık 1 milyon tane. Rolex'i sağlam bir Mercedes gibi düşünün. Son teknoloji, güvenilir, seri üretimde harika. Kendi çeliğini döküyorlar. Kendi robotları var, her saat teste girer. Günde sadece birkaç saniye sapma. Bu bir mühendislik olayı. Rolex'in içi temizdir, işlevseldir, gereksiz süsleme yoktur. Her şey performans içindir. Bu lüks bir tank, sağlamdır. Peki Patek'te ne var? 145 bin dolar daha pahalı ne olabilir? Şimdi Patek'e gelelim. Rolex yılda 1 milyon saat yapıyordu, değil mi? Patek yılda sadece 60 bin civarı yapıyor. Rolex Mercedes ise Patek el yapımı bir Rolls Royce'tur. Amacı hız değil, amacı sanat, el emeği. İşte o görünmez detay burada başlıyor. Rolex motoru genelde kapatır, Patek ise lütfen bak der. Çünkü paranın %90'ı burada. Bakın, bir saati çalıştırmak için gereken parçayı makine yapar. Ama Patek'in yaptığı şey süsleme. Maliyeti uçuran şey bu. Size 3 örnek vereyim. Bu küçücük bir vida. Yüzeyi siyah parlatma tekniğiyle yapılmış. O kadar pürüzsüz ki ışığı sadece tek bir açıdan yansıtıyor. Diğer açılardan simsiyah görünüyor. Bunu yapmak için usta vidayı elmas tozuyla saatlerce elde cilalıyor. Tek bir vida için saatler. Makine bunu yapamaz. Şu parlak kenarlara bakın.
Ama asıl olay şurada. İç köşe. Makineler, yani dönen aletler dış köşeyi parlatır. Ama asla, asla böyle keskin bir iç köşeyi parlatamaz. Fiziksel olarak imkansız. Bu, bunu bir insan yaptı demenin imzasıdır. Ve bitmedi. Mekanizmanın altında kalan, saati topladığınızda asla görünmeyecek olan parçalar bile tıpkı böyle desenlerle süslenir. Neden mi? Mükemmellik görünmeyen yerde de olmalı diye. Yani olay şu. Bir Rolex mekanizmasını yapmak diyelim ki 5 saat sürüyor. Bir Patek mekanizmasını yapmak belki 50 saat, belki 100 saat sürüyor. Bu fazladan zamanın %90'ı saatin daha iyi çalışmasını sağlamak için değil, saatin daha güzel olması için harcanıyor. Patek'in olayı budur. Nesilden nesile aktarılan bir miras. Rolex bir üründür. Patek ise el emeğine yapılan bir yatırımdır. Rolex başardım demektir. Patek sanattan anlıyorum demektir. 150 bin dolarlık Patek, 5.000 dolarlık Rolex'ten daha mı iyi bir saat? Hayır, zamanı daha iyi göstermez. Muhtemelen daha sağlam da değil. 10 dolarlık bir Casio ikisinden de daha doğru zamanı gösterebilir. Ama bu orijinal Picasso tablosu duvardaki posterden daha mı iyi diye sormak gibi. Soru yanlış. Rolex'i en iyi makinelerle yapılmış bir mükemmellik için alırsınız. O bir araçtır. Patek'i ise makinelerin yapamadığı o görünmez detaylar için alırsınız. O keskin iç köşe için, o tek vida için harcanan 3 saat için. O 145 bin dolarlık fark ne mi? Altının fiyatı değil, metalin fiyatı değil. O fark insan zamanının bedeli. Yüzlerce saatlik odaklanmış, ustalaşmış emeğin bedeli. Peki sizce bu görünmez emek bir ev parasına değer mi? Yorumlarınızı bekliyorum.